Bir Elma'dan herkese selamlar. Watch Ultra 2 Wi-Fi akıllı saatimizin kurulumunu nasıl yapacağız? Gelin birlikte bakalım. Öncelikle ayarlara giriyoruz. Saatimizi ilk aldığımızda lütfen 4 saat şarj etmeyi unutmayalım. Saatimizin dilini değiştirmek istersek ayarlardaki şu işareti ilk öncelikle buradan istediğimiz dili tercih edebiliriz. Daha sonrasında akıllı saatimizin saati Türkiye'ye göre ayarlı değilse şuradan sisteme giriyoruz. En altta yer alıyor. Daha sonra şuradan tarih ve saat, otomatik saat dilimini kapatıp saat dilimi seç bölgesinden bölgeden Türkiye'yi seçip kendi ülkemize, bulunduğumuz ülkeye göre ayarlayabiliriz. Biz şu an Çin'deki ofisimizden bu videoyu çektiğimiz için Çin saatine göre ayarlıdır akıllı saatimiz. Daha sonra şu açma kapama düğmesine bir kez bastığımızda buradan Android moda geçiş yapabiliriz dilerseniz. Şöyle hemen göstereyim. Şu an Android modda. Bakın Android modda. Android modda daha hızlı şarj harcar. Onu belirtelim. Tekrar Bluetooth'ta akıllı saat moduna geçiş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi Wi-Fi bağlantısı gitti. Kulaklık bağlamak için de yine buradan kulaklığımızı bağlayabiliriz. Akıllı saatimizde telefonumuzu eşleştirmek için öncelikle akıllı telefonumuza iOS ya da Android fark etmez wearpro uygulamasını kuruyoruz. Daha sonra buradan kabul et diyoruz. Her şeye izin vermemiz çok önemli. Burada üye olabiliriz buradan Gmail ya da Apple adresimizde. Hemen Apple adresimizde hızlı bir biçimde üye oluyoruz. Şöyle. Üyelik işlemimizi yaptık. Bakın yetkili diyor. Diğer izinlere de hemen şuradan girip konumu her zaman seçeceğiz. Adres defteri izin ver. Takvim tam erişim izin ver. Albüm tam erişim izin ver. Mikrofon izin ver. Kamera izin ver diyeceğiz. Eğer bunları izin vermezsek akıllı saatimize hiçbir uygulamadan bildirim gelmez. Tekrar geri dönüyoruz. Diğer izinler hepsine baktık ve şu an hepsi tamam. Geri geldiğimizde iptal et diyoruz. Şuradan cihaz bölümüne girip yukarıdan cihaz ekle ya da oradaki cihaz ekleyi görüyoruz.
Cihaz ekle bölümünden cihazımızı seçtik. Burada bizden istediği bütün izinleri evet dememiz gerekiyor. Aksi takdirde saatimiz bağlanmaz. Gördüğünüz gibi akıllı saatimiz hızlı bir biçimde bağlandı. Burada yapmamız gereken, eğer akıllı saatimiz üzerinden görüşme yapmak istiyorsak arama hatırlatmasını ve SMS hatırlatmasını buradan açmamız gerekiyor. Yazılım versiyonunu da yine buradan kontrol edebiliriz. Saat arayüzlerini dilerseniz buradan kadranları seçebilirsiniz istediğiniz gibi veya akıllı saatimiz üzerinden, diğer hiçbir saatte bulunmayan bir özellik yine bu. Akıllı saatimiz üzerinden şu şekilde gördüğünüz gibi yüzlerce kadran var. Wi-Fi'ye bağlayıp bu arayüze de yine akıllı saatimizden de erişebiliyoruz. Buradan isterseniz değiştirebilirsiniz. Saat arayüzlerini yapabilirsiniz. Buradan saatimize oyunlar, fitness hareketleri ya da diğer saatle birlikte saat hareketlerini algılayarak oyun oynayabiliriz. Şuradan bakın. Bu şekilde vurduğumuzda, biz vurduğumuz anda yine otomatik olarak buradan sesler geliyor. Aynı şekilde diğer oyunlarımızı da oynayabiliriz. Egzersiz, sağlık, diğer ayarlarınızın hepsini buradan yapabilirsiniz.
Kurulumla ilgili sorunlarınızı yorumlara yazarak bizlerle paylaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kaydetmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Sizleri İstanbul'da bulunan mağazalarımıza ve bielma.net adresimize bekliyoruz.